I'll have you know.
Çalışmalarımın aslında ortak noktası dikiş tekniğiyle oluşturmuş olmam. Bunlara ilk başladığımda e, insan nedir, nasıl var olduk, hani yaşamak nedir veya ölmek nedir, insan nasıl yok olur, ölmek nasıl bir şey? Hani olmayı biliyoruz ama olmamayı bilmiyoruz. E, bu düşünceyle başladım çalışmalarıma. E, gözlerimle ilgili benim sorunlarım var. E, İşte hani tamamen görmediğimizde acaba dış dünyayı nasıl algılarız veya hani ileride göremezsem tuvallerimi nasıl algılayabileceğim? Bunun üzerine işte dokunsal tuvaller üretmeye başladım. Kabartmalı, bazıları işte gömme tekniği üzerine ama ortak noktaları yine dikiş. Ee, çalışmalarım ilerledikçe hani inançlar üzerine gitmeye başladım. Acaba hani to- değişik toplumlarda yaşama, ölüme, işte Tanrı nedir, nasıl bakılıyor, nasıl öldüğümüzde nereye gidiyoruz? Ahiret inancı hani bizim kültürümüzde var, bizim dinimizde var. Ee, Diğer toplumlarda yeniden doğuş inancı, bunlar nereden çıkmış? İşte şamanizm, Hristiyanlık gibi kültürler veya Kelt kültürü gibi kültürlere baktım. Bunlar üzerinden işte onların kullandıkları bu yaşamı, doğumu, ölümü, yeniden doğuşu temsil etmek üzere kullandıkları motifleri inceledim. Onları dikiş tekniğiyle oluşturdum. Ee, Dikiş tekniğinde tuvali taşıyıcı yüzey olarak görüyorum. Aslında bir bakıma hani üzerinde yaşadığımız toprak, dünya gibi düşündüğümüzde çalışmaları oluştururken, yani dikiş tekniğini kullanırken kendi deneyimlediğim bir süreç var. Tuvalin işte ön yüzüne, arka yüzüne iğnenin sürekli hareket etmesi bir bakıma aslında insanın da yeraltı ve yeryüzüne yaptığı yolculuk gibi.
Her autumn leaves are now the dust, and those summer winds did blow her hair. But now she's pieces of string too small to use. Oh.